Tarama komutu. Bu komuta çizim menüsünün tarama alt menüsüne tıklayarak ulaşabiliriz. Veya burada bulunan tarama yap butonuna tıklarsak gene tarama komutu çalışır. Ya da klavyeden H yazar Enter'a basarsak, son olarak da kısaca HA yazıp Enter'a basarsak bu komut gene çalışacaktır. Ve karşımıza çıkan bu pencere bize tarama yapmak için gerekli adımları sağlar. Tabii şimdi önce tarama yapılacak bir yer lazım. Önce buradan vazgeçelim ve şöyle 3 tane çizgi çizelim. Bu da bunun içine bir tane de şöyle mesela kare çizelim. Bir tane de ne çizelim? Bir elips çizelim. Ve böylece taranacak alanlarımız olsun. Sonra tarama komutunu başlatalım. Bakın burada desen olayı var. Önce desen olmasın, yani katı olsun bu. Bu durumdayken tarama için bir nokta seç diyoruz. Mesela ben şu alanı taramak istiyorum. Ve sağ tıklayıp tamam dediğim zaman bu alanı tarayabiliyorum. Bakın tekrar çalıştıralım tarama komutumuzu. Tarama için bir nokta seç dedim. Bir burayı seçtim, bir de burayı seçtim. Daha fazla da seçebilirim. Sonra sağ tıklayıp tamam dedim. Bakın daha önce burası tek bir nesne iken şimdi burayı seçtiğim zaman bakın iki taramayı aynı anda yaptığım için bu ikisi tek bir nesne gibi davranıyor. Evet. Bakın bir de şöyle şuraya bir tane bir daire çizelim. Bir tane de şuraya dikdörtgen çizelim. Eğer ben tarama için nesne seç butonunu kullanırsam herhangi bir nesneyi seçip sağ tıklayıp tamam dersem onun için tarayacaktır. Ya da bakın şöyle şuraya bir tane dikdörtgen çizeyim. Tarama butonunu komutunu başlatayım. Tarama için nesne seç dedim. Birden fazla nesne seçersem bu iki nesnenin kesişen kısımlarını taramayacaktır. Kesişmeyen kısımlarını tarayacaktır. Bakın tamam dediğim zaman şu kesişen kısım taranmadı ama diğer kısımlar tarandı. Bir de desen belirleme var. Şimdi bakın burada değişik desenler var. Ben aşağı veya yukarı ok tuşlarını kullanarak herhangi bir deseni bakın böyle görebilirim. Tabi desen için normalde ölçek 1'dir. 1 ile yaptığınız zaman şöyle yapalım. Tabi tekrar çalıştıracağız. Yanlış yaptım ben. Tarama için bir nokta mesela seçtim. Sonra tamam dedim. Şimdi bakın Biraz uzun sürdü. Demek ki ölçek çok küçük tuttuk. Alanda büyük tuttuğumuz için bu uzun sürebiliyor böyle yaptığımızda. Şimdi bekleyelim. Eğer bitirirse. Bakın bitirdi. Çok küçük bir şey oldu. Bak bu böyle olmayacakmış. Demek ki çok küçük olduğuna göre ben pardon bir tanesi seçeceğim. Sadece bu taramayı seçeyim. Ölçeğini 1 değil de bunu mesela 100 yapayım. O zaman bakın ne yaptı? 100 yaptığımda taramayı kolayca yaptı. Şimdi bakın tekrar tarama yapalım. Bu sefer desenini efendim mesela şunu seçeyim ve ölçeğini artık 1 değil, bu çizime göre ölçek 100 olacak. Tarama için bir nokta seç, mesela burası olsun. Tamam dediğimizde bakın orayı tarayacak. Hatta bu desen için bu ölçek fazla geldi. O zaman 100 değil de bunu 50 yapayım. Bakayım ne yaptı. Hatta 30 yapayım dediğimde bakın buradaki taramam bir şeye benzeyecek. Evet, bu şekilde taramaları yapabiliriz. Bakın herhangi bir tarama üzerine çift tıklar özelliklerini çağırdığımızda bunun tarama olduğunu göreceğiz. Eğer bunu bir kez patlatırsanız bu çizgiler haline dönüşecektir.